Sizlerle birlikte dışarı çıkacağız. Bu sefer telefonumu yanıma alacağım. Çünkü annem kendi telefonunu bana şeyde vermiyor. Dışarıda vermiyor. Bu sefer ben kendi telefonumu elimde tutacağım için çekim de yaparım dedim. Şunu ayarlayalım. Ayarlayıp geliyorum. Bu arada hepinizin bayramınızı kutluyorum. Şimdi ben telefonumu şarja bırakıyorum. Gidiyoruz. Maskemi şimdi açabilir miyim anne?
Niye? Biz açıyor muyuz?
Açmazsanız açmam. Evet. Yolu göstermeye boş boşuna gerek yok bence. Yani insanların da yolu değil kendi gösterip o halde nasıl olduğunu göstermek daha güzel bence. <laughs> Kendisi öğretmeye çalışıyorum ben. Bunu cidden birleştirip sonra 2 saat editini yapmak zorunda. Çünkü ben edit yapıyorum bazenlere biraz. Efekt falan koyuyorum. Şimdi otobüste çekeceğim. Şarjımın da çok bitmesini istemiyorum. Çünkü şarjı az. Bakayım. 45 arkadaşlar şarjı. Evet, şimdi gidiyoruz. Otobüste çekeceğim ben artık. Otobüse beklemek falan. Böyle sıkıcı şeyleri göstermek istemiyorum sizlere. Bir de insanlar gözükebilir yanlışlıkla. İlah millah yerim onlar gözüküyor diye şimdi. Yoldan geçiyoruz işte. Şapkamdan bir şey göremiyorum ki. Şapkamı da böyle yapmam gerekiyor yani. Gidiyoruz şimdi. Otobüse dediğim gibi görüşürüz. Evet.
Nereye gidiyorsunuz? Kaybetsiniz.
Emirgan'a, Sarıyer'e.
Arkadaşlar sesim duyulmuyor olabilir.
Geç kaldık.
Arabayı şu anda bekliyoruz. Onu söylemek istedim size.
Bir sonraki durak Çeşme.
Çok mutluyum. Çok konuşamayacağım.
O zaman gidince görüşürüz. Şimdi araba bekliyoruz. Bir tane daha arabaya binecekmişiz. Bugün benim için bir eziyet olacak. Ama olsun dur. Sadece bir oyuncak almaya geldim ben buraya. Yoksa bu eziyetleri çekmeye gelmezdim ben. Gelmezdim. Biriniz anlasın artık bunu. Neyse, araba bekliyoruz işte.
Şu mavi geldi ama yazmıyor ki üstünde. Şoför içinde de.
Öpüyorum size.
Sorsan mı? Orada otur, tamam mı?
Tamam. Şimdi şeye geldik arkadaşlar. Filo'ya geldik. Arabadan önce çekelim dedim de telefonumu çantama koyduğum için bir daha da alamadım, çok yürüdüğümüz için, çok hızlı yürüdüğümüz için. Onun için telefonu alamadım. Daha çok artık elimde tutmaya başlayacağım. Çünkü videoya alabilmek için çalışıyorum. O zaman oley çıkmış arkadaşlar. 48 dakikaya çıkmış. 48 dakika boyunca sizlerle konuşabiliyorum yani. 48 dakikada nedir yani? 48 dakikada nedir yani? Saat 16:45 olmuş. Bayağı fazla olmuş. Biz 1'de falan çıktık sanırım. Bu kadarını da beklemezdim. Şimdi annemle bekliyorum. Keşke telefon yanıma bırakacağım zaman. Harika. Evet. O zaman bekliyorum.
Erva az kenara kay.
He?
Kenara kay.
Evet, annem şeyini deneyecek. Ayakkabısını deneyecek. Daha çok böyle vloglar gelsin. Bence. Çünkü ben seviyorum böyle video çekmeyi. Falan burada şarjım kaç? 37. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Hala beklemeye devam ediyoruz. Evet. Annemle babam geldi.
Ayağım girmiyor ki içine.
Demek ki o zaman küçük. Popit baktık. Rengarenk 20 lira.
Oldu da bu renk güzel değil.
Allah'ım bu ne ya?
Evet. Şakamı da Evet.
Buraya buraya gel buraya.
Gene bir Fula'dayız. Az önce size birazcık şey yaptım. Dışarıyı gösterdim. Fula'dan çıkarken. Şimdi tekrar bir Fula'ya gittik. Ve ben çok susadım, çok acıktım. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Zaten birazdan eve gideceğiz. Zaten çekmeye gerek yok. Size sıkmaya da gerek yok. Arkadaşlar hepinizi seviyorum. Bay bay.